Deniz döner herkesi döver, kafayı gitmiş yemekçi. Miraç gelir tavuk yerde, bizim gelip gol gönderir.
Ramazan özel videolar. Bir. Okulda oruç tutmak.
Hı? O ses neydi lan? Ne olacak şimdi, oruç da tutuyoruz. Ee, kaç saat bekliyoruz yani, karnımın acıkması normal. Sahurda da çok bir şey yememişim. Birkaç lokma e, hamur işi yiyip süt içip, e, süt zaten küçük bardaklar kalmış. Yani öyle olduğu için e, bir damlacık su kalmış. Ondan da içtim, öyle oldu valla. Niye olduysa artık sular da kesildi gibi. E niye yedin ki o kadar? E, süt, süt içtiğine göre o zaman süt içseydin bol bol. Benim annem iki bardaktan fazla içmek zararlıymış dedi. Ondan içemiyorum yani iki bardaktan sonrası. Zaten ben normalde bir bardak içerim ama yani canım istediğinde iki üç bardak oluyor. Tezgah lan bu. Hangi tezgah ya? Yoksa bizim tezgahı mı çaldınız? Ne tezgahı ya? Allah Allah, mutfak mı burası? Enes sen bunu çok yanlış anladın ama.
Teravih namazına giderken.
Üf Enes, daha şimdi mi gidiyoruz? Bir dakikaya okunacak ezan ya. Hatta kılacaklar neredeyse. Çabuk gitmemiz lazım bizim. Ya ne bir dakikası? yirmi dakika var dedim ya. Allah Allah. Nereden yirmi dakika olduğunu biliyorsun lan? Allah Allah. Ezanı okuyan sen misin? Benim ablamın telefonunun uygulaması var. Ondan kaç dakika olduğunu gösteriyor. Ablam da bana yirmi dakika ver dedi. Oradan gözüküyor işte.
Teravih namazından gelirken.
Bak Talat, ben sana demiştim işte. Ablamın uygulaması var dedim. yirmi dakika var dedi. Doğru çıktı işte. Allah Allah. He o zaman Enes, ben bir şey merak ettim de. O uygulamanın ismini ben de yükleyeceğim.
Şeytan enesler de sahura gitti.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Lan yine mi sen geldin şeytan? Bir kere de sahura kalkayım dedim. Nasıl bir his olduğunu denedim. Çok kötüymüş. Bir kere oruç değil, sen kötüsün ya. Allah Allah. Sen sahura kalkamazsan e, orucu hiç tutamazsın. Zaten sen şeytansın. İyi, iyi bir şey yapmazsın ki.